Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stickman Hook oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bu oyun aslında bilenler bilir. Şimdi buraya ok atıyoruz. Burada kalıyoruz, böyle geçiyoruz. Böyle bir oyun. İlk leveli bitirdik mesela. Hayır. Devam ediyoruz. Şimdi böyle. Şimdi şuraya doğru tutunuyoruz. Buradan tekrar. Ve olur mu? Oldu mu? Ha, oldu. Tamam. Böyle böyle geçmeye çalışacağız. Level 3. Şimdi buradan böyle atlayacağız. Atla Spike. Böyle mantıken benim kazanırım 2 saniye. Atlara basa basa kazanırım. Bu aşırı kolay olur ama diğer leveller de var. Nasıl dans ediyor ya? Uf, çok iyi ya. Dur dur dur. Dur şuraya. Neyse bırak, o zaman girer o. Ve bir level daha tamamladık. 5. levele geçtik. Şimdi buradan inecek. Tam inerken böyle basacağım ve bitti bu kadar. Üf. Oyun şu an bu leveller aşırı kolay. Diğer levellere zorlaşacak. Mesela bu level biraz zor. Ama biraz. Tamam, onun üstüne düş. Tamam, burada tutun. Hop, bırak ve girdi. Aa, burası da var. Burası niye var? Yeni karakter açmaya çalışıyoruz bu arada şu an. Bölümleri tamamla tamamla. Şimdi buradan yuvarlan. Sonic gibi. Dur. Tamam ve girdi. Mükemmel. 8. leveldeyiz. Evet. 8. levelde 9'a geçiyoruz. Aşırı kolay. Şimdi buradan yuvarlanıp zınk diye atlayacağız. Çok hızlı oluyor bu. Bu kadar. 9. leveldeyiz. Yani mantıken altlarına zıplaya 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 giderim. Ama hızlı gitmek için bunları yapıyorlar galiba. Hay. Dur şimdi şurayı tutunacağım. Zınk diye yapacağım. Bunun amacı bu. Yok, olmuyor. Yukarı zıplamam gerek. Gel. Bak mesela bu level zor.
En geri, en geri, en geri. Hop gir. Bırak işte bu. Level 10. Bunun gibi daha zor leveller var mesela. Bakalım devam. Hop. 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 Mesela bu. Devam devam, hadi hadi hadi. Hop zınk. Yapıştık. Hop. <laughs> Hayır. Oh tamam. Tamam, bu bitti o zaman mantık. 11. Level 11'deyiz. O %100 equip. Güzel yeni karakterimiz açıldı. Ninja. Allah. Dur biraz yuvarlanmak gerek. Sonra yapacağız onu. Tamam. Ay tuttulduk. Spider-Man gibi. Değme değme devam. Değme. Aşağı iniyoruz. Aşağı in in in. Tamam. Bırak. Tutun. Hayır hayır. Şimdi bırak kendini. Tamam. Ya. Tamam, düştük aşağı. En baştan başlamamız gerekiyor. Bir dakika, buradan direkt öyle. O zaman gidebilirdim ki. Mesela bu level zor levellerden diyecektim ki level bitti. Allah, yanlışlıkla reklam izledim.
Right, lock in, let's go.
Intense pressure.
Hayır.
Showing teamwork and commitment.
Bitirdik reklamı. Evet, böyle olunca artıyormuş. Ben yanlışlıkla bastım. Ama en azından artıyor. Yani bomboş kullanmıyoruz. Devam. Bu kadar. Buradan geçeceğiz. Güzel tutunma yeri geldi. Tekrar. Hadi ve tutunma yeri işte bu.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Güzel. 14. levele geldik. Orada ben bu videoyu Premiere'de yayınlayacağım. Eğer istediğiniz başka oyunlar varsa Premiere'deki yorumlara yazabilirsiniz. Bu bir çocuk kanalı olduğu için yorumlar kapatılmış. O yüzden yorum atamıyorsunuz. Premiere'de yayınlayacağım. Oradaki chat'e yazabilirsiniz. Eğer istediğiniz başka oyunlar varsa Brawl Stars, Minecraft gibi oyunlar. Buradan böyle geçtik. Tamam, zıplarız oradan. Şimdi tut ya. Geriden tutunuyor. Hop. Şimdi buradan bırak, tamam. Geç. Geç. Kolay. Tamam, bitti galiba. Level olmuş. Dur. Yeni bir. Hep bak, her burada level created'da yeter. O melek. Melek gelmiş. Her böyle yeni karakter çıktığında equip diyeceğim. Ama gelir yüksek ihtimalle. Geldi. Devam et. Zıpla. Şimdi buradan geriye gel. İleriye doğru zıpla. Tamam. Devam. Tekrar. Hayır hayır, geriye doğru zıplayacağım. Şimdi burada uf. Çok güzel, çok hızlı ileri gidecek. Tamam, güzel. Uf. Bitirdik neredeyse. Aa, bu bölüm uzunmuş. Nereye düşüyorum? Bitti. <laughs> Nereden bitirdi o ya? Bu da garip bir şey. Ama hepsini seçeceğim zaten. Devam. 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 Level 30 veya 25 gibi bırakacağız. Sonra bu videoyu Premiere'de yayınlayacağım. Şu anda zaten yayınlıyorsun. Yayında görüyorsunuz beni. İstediğiniz oyunları yazabilirsiniz.
Hayır hayır hayır, durdu ya. Niye duruyor böyle ya? Hayır. Aman durmaması gerek. Tamam hadi. Dur dur, aşağı düşelim de. Olmadı. Seni buradan zıplayacağım. Geleceksin aşağıya. Tamam. Bak şuna ama. Ama şuna ya. Ah tamam, şimdi oldu. Hemen atla, bırak. Bırak. Geriye gel. Ve zıpla. Hadi bitmeye çok az kaldı. Ve bitti. 18. leveldeyiz. 25. Zıpla. Zıpla zıpla. Geriye gel. Bitir. Tamam. Hop devam. Ve 19'a geçtik. 20'de de bitirebilirim bilmiyorum ve yeni karakterin gelmesi çok az kaldı. Evet. Level 20. Bu bölümler böyle yani, bilmiyorum. Güzel geç. Tamam. Allah. İnşallah çarpacağız ki. Tamam tamam, bırak. Çok uçtuk. Devam et. 20'de bitirelim bence ve evet. Videonun sonuna geldik. Bunun gibi istediğiniz oyunlar varsa yazmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı gelmesi için 5 like atmanız yeterli. Geçenki video 46 kişi izlemiş, 4 like gelmiş olsun. 5 like, bu videoya 5 like gelsin ve bay bay.